Merhabalar, ben Özel Eğitim Alanı Öğretmeni Meryem Çam. Sizinle hafıza etkinliklerine devam ediyoruz. Bugün özellikle eğlenceli hafıza etkinliklerinden derlediğim bazı bilgiler paylaşmak istiyorum sizinle. Okulda bizim de sıklıkla kullandığımız ve çocukların severek eşlik ettiği etkinliklerden bazıları bunlar. Çocuğunuza yönerge vererek bir resim yaptırabilirsiniz. Ne demek yönerge vererek resim yaptırmak? Şimdi kağıdın sol tarafına bir ev çizmeni istiyorum. Evin tam üstüne bir güneş çiz bakalım. Evin sağına bir ağaç çiz. Ağacın sağına bir çocuk çiz. Çocuğun elinde uçan bir balon olsun. Bir tane komut verdiniz. Örneğin ev çiz dediniz. Çizmesini bekliyorsunuz. Bekledikten sonra, çizim bittikten sonra şimdi bir güneş çiz diye yönerge veriyorsunuz. Bu şekilde resminizi tamamlayabilirsiniz. E, resminizi dilerseniz boyayabilirsiniz. Resim tamamlandıktan sonra çocuğunuzla birlikte resmi analiz edebilirsiniz. Neler çizdik, neler yaptık, nerede ne vardı, bunlara dikkat çekerek resmi birlikte inceleyebilirsiniz. Şimdi geldik işin hafıza ile ilgili olan kısmına. Resim bittikten sonra kağıdın arkasını çevirdiniz. Ve şimdi hadi bakalım biraz önce ne çizmiştik? Resmin aynısını buraya yapmanı istiyorum. Ama resimde neyi nereye çizdiğini doğru hatırla. Çünkü yerleri benim için çok önemli diyebilirsiniz. Ve resmin aynısını buraya yapmasını isteyebilirsiniz. Dilerseniz bunu yeni bir kağıtta da yapabilirsiniz. Daha sonra kağıtları yan yana koyarak doğruları yanlışları birlikte inceleyebilirsiniz. Bu çalışmayla hem yönerge takip, hem konum, hem mekansal algı gibi birçok beceriyi desteklerken bizim hedef becerimiz olan hafıza için de çok önemli bir etkinlik. Üstelik çok eğlenceli ve çocuklar severek katılıyorlar. Sizin de evde bu etkinlikten e, türeterek yapmanızı rica ediyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.